Bak ne
Kumsal Mila gene sürpriz yumurta almış. Ve gelmiş burada açmış yumurtaları. Ve içinden güzel çok tatlı hediyeler çıkmış. Gösterelim hemen anneciğim, bakın. Bu gördünüz. Ah, telefon düşüyordu.
Bak.
Bakın çok güzel değil mi? Buna bakalım aşkım. <gasps> Bu da çok güzelmiş.
Bak.
Bakın böyle.
Bak kendini.
Böyle oluyor. Bak bak bak. Kumsalın küçük çöpleri. Çok tatlı. Buna da bakabilir miyim?
Bak. Bak.
Kumsal, geçenki videomuzda da böyle çöp şeyleri çıkmıştı anneciğim. Çöp tenekeleri çıkmıştı. Onları ne yaptın anneciğim? Orada da iki tane çıkmıştı. Çok güzellerdi.
Bunlar çıktı.
Ama bu çok tatlı değil mi anneciğim?
Bak tatalım ama.
Çikolataların mı var? Onları ye anneciğim erimeden. Bak burada, bak burada resimleri var, tamam mı? Bak.
Matidam matidam.
Tamam, bekle göstereceğim arkadaşlara, göstereyim. Bizimki bu. Bir tane de bundan. İkisi de çıktı bize. Şunlardan yok bizim.
Matam matidam.
Bunda neler var? Bu da aynı. İşte bizim bundan var, bundan var.
Bunlar çıktı, bunlar çıktı.
Ama bunlardan yok. Bir dahakine de belki bize bunlardan çıkar. Değil mi anneciğim? O ne anneciğim?
Sen o?
Sana hangisi çıktı aşkım?
Bu.
Hangisi? Resimde göstersen anneciğim.
Tamam.
Bakayım bilecek misin? Hangisi göster anneye?
Bu.
Ama göster bak, görmüyorum ki. Hangisi çıktı?
Bu.
Bakayım. Bu mu?
Aha.
Başka bir de bak, bu da çıktı değil mi anneciğim?
Yapıyor yok burada.
Ayakkabı yok mu?
Yok.
Evet, bir dahakine de belki ondan çıkar anneciğim.
Aha.
Değil mi?
Burada da yok, burada da yok.
Evet, o da yok, o da yok.
T, T yatıyor.
Ne yapıyor?
T yatıyor.
Ha.
O, he.
Şarkı söylesene aşkım bir tane.
Da.
Şarkı söyle.
Bu, baba. What is that bu?
Ocak değil anneciğim o. Çöp o, çöp.
What the children?
Kapağını mı açıyorsun? Oraya basınca kapağı açılıyor aşkım. Bak. Çok güzel ama değil mi?
O tata.
Kırmak yok ama, olur mu? Kumsal bütün oyuncaklarını kırıyor.
Neden kırdığını ben de anlamıyorum. Ama eğer oyuncaklarını kırmasan çok güzel oyuncakların var senin kumsal. Oyuncaklarını kırıp kırıp atıyorsun.
Butonda nerede benim?
Hepsi odanda. Oyuncaklarını kırmaman gerekiyor değil mi anneciğim? Bunu biliyorsun. Kumsal. Değil mi anneciğim? Oyuncaklarını kırmaman gerekiyor. Bu yanlış bir şey biliyorsun değil mi?
Bak, 1, 2, 4, 5 yeterdi.
Oyuncaklar kırılmak için değil. Kırmak için değil. Evet bak oyuncaklarımızı kırmamamız lazım. Oyuncaklarla oynanır anneciğim. Biliyorsun değil mi? Aferin. Açma bak açma bak onu açarsan kırılacak anneciğim. O üçe bölünecek sonra çöp olacak. Çöpü çöpe atmış olacağız.
Bak bu da tat.
Evet onlarla oynanır anneciğim. Kırılmaz. Oyuncaklarını kırmaman gerekiyor.
Bak tapana tapınıyor.
Evet kapağını kapatıyorsun.
Hop, hop. Açıyor, tapanıyor.
Evet hadi arkadaşlara bay bay yap anneciğim.